Merhaba arkadaşlar. Şimdi maviye dokunmadan e, maviye dokunmadan bir şeyler yapacağız işte falan filan. Şimdi biraz bir şeyler yapalım. Geliyor şu an. Oo, burada mavi var. Şöyle beyazlara dokunalım. Hadi eyvallah. Burada ana. Ana. Havamız çok şiddetli. Ekrandan görünmez tabii. Biz size göstererek böyle. Hmm. Ha. O. Ya. O. Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Yatayım hemen. Ananın. Mavi. Yatamayacağım. Eyvallah. Hadi eyvallah. Bu da kapı kalsın. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Eğer bu videoya on like gelirse yani, o Sus Page'si oynayacağım. Yani şöyle tiki var ya, onu oynayacağım. Bu yüzden bu videoya en az on like atarsanız Sus Page filmi gelecek. Aa, bu yatakta yatalım. Hadi bismillah. Oh. Mesela saçımını. Hadi eyvallah, bu da köpek olsun. Yastıkta bile bir mavi var. Yukarı bakıyorum. Selamünaleyküm. Hadi eyvallah. Dikkat, dikkat, dikkat. Ben de kapak fotoğrafı inşallah böyle olmaz derken bu da da Ekran, ekran içinde ekran. Böyle bir şey oluyormuş kardeşim. Neyse. Dokunuyorum. Ha. Bir canım gitti. Toplam üç canım vardı. Bir tanesi gitti. Aga be. Bismillah, bismillah, ne oluyor? Brrr. Hadi eyvallah. Size çantamı göstereyim. Çantam yok şu anda, yıkanıyor. Ee, dikkatli ol. Buna dokundu. Buna dokunuyorum. Aa! Bir. Hadi eyvallah. Gideceğiz. Dokunmuyorum. Of, ayakta durdum hep. Uf. Bu arada kaybettik. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı görüyoruz.